Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ama kupama bakın. üç bin dört kupayım. Bayağı uğraştım. Haçker gelir misin? Hayır ben senin Haçker. Arkadaşlar bu arada kupasını gördünüz mü? on üç bin altı yüz yetmiş bir kupa. Mart sonu ekranındaymış Haçker. Arkadaşlar bu arada bu benim arkadaşım. Yeni savaşçım Bo. üç bin kupa oldum. Ve savaşçı Bo'yu açtım. Bir el bununla oyn, yani bir el değil de biraz bununla oynayalım. Bu bölüm genelde savaşçı Bo ile oynamayı düşünüyorum. Ama kupam azalırsa başka karakterlerle de oynayabilirim. Gayet güçlü bir karaktere benziyor. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır oynamadığım karakterlerle de oynayacağım. Aynen ölüyorum ölüyorum tamam. Allah'a ekber. Ya çok vuruyor ya. Çok vuruyor Noç. Kaç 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 kaç. Hay ananız. Heh, öldürdüm. Satayım diyecektim bana. Neredesiniz lan? Oçlar. Kaçlar savaşçı Bo gayet iyiymiş ya. Ben bundan oynarım herhalde. Kekik üç yüz altmış altı. Neden üç yüz altmış altı ben de bilmiyorum ama. Biri öldü. Diğerini de benim takım arkadaşı öldürdü. Tamam. dokuz kupa bayağı iyi. Arkadaşlar bu arada bugün Bo'yu bayağı bir rütbe falan atlattırmayı düşünüyorum. Bugün öyle yapmayı düşünüyorum. Ne bağırıyorsun lan? Uç bu.
Selamun aleyküm. Haracımızı kestik. Al şunu. Nereye yani? Allah oç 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 oç. Öl. Ölsene. Heh, öldü. Kazandık. Yalnız bunu çok kolay kazandık. Artı dokuz kupada. Arkadaşlar bugün boyu bayağı bir rütbe atlattırmayı düşünüyorum. Bayağı rütbe atlayacak yani. Şimdi yani ikinci rütbe oldu. Ya ne bağırıyorsun sen de bo ya. Arkadaşlar bu arada ben bu karakterle hiç oynamadım. Sadece denedim. Yine karşıma böyle bir savaşçı çıkarsa nasıl saldırabildiğini bileyim diye. Bir de onun videosunu yapmıştım. Video dışında falan ben biraz denedim o yüzden. Karakterin saldırı şekillerini biliyorum. Ya hesaplaşmaya girer girmez kazandık. Artı dokuz kupa. Üçüncü rütbeyi çıkarttım savaşçı boyu. Üçüncü rütbeye. Bayağı iyi oldu. Ama daha çıkartacağım tabi. Biraz daha oynayacağız. İyi lan, bayağı hızlı rütbe atlatıyorum ha. Bakın ateş ederken yüzü gözüküyor ama yok. Allah ne yapıyorsun lan oç, korktum. Ne geliyorsun lan oç? Öldürürüm seni. Arkadaşlar yalnız bu bot olabilirdi. Resmen hiç sıkmadı çünkü. Çok az vuruyor. Ya da bilerek mi öldü ben de bilmiyorum. Ya bir öl. Allah Allah. Benim takım arkadaşları dursun da ben şundan şeyleri arıyorum. Ben de mi? O isim bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Ben de. Çok güzel. Artı dokuz kupada. Dördüncü rütbeye çıktı. Bayağı iyi. Hmm.
Allah kaç ya. Hay ananı satayım. Ben takım arkadaşıma benzemem ulan. Ben takım arkadaşıma benzemem oğlum. Gelin lan. Takım arkadaşıma benzemem ben. Ben takım arkadaşıma benzemem demedim mi sana? Sana ben takım arkadaşıma benzemem demedim mi? Hay ananı satayım. Hay satayım, öldüm ya. Üçüncü oldum. Neyse artı dört kupa, bu da iyi. Yalnız ben savaşçı boyla ne ara kırk kupa kastım lan. Hayvan gibi kasmışım. Ay, ne ara bu kadar kastım. Ya. Anam siz açılmıyorsanız ben açarım. Kemik kardeşler. Kardeşler. Kemik kardeşler. Geber kardeşim. Kardeşim için gebertmem lazım seni. Kim kardeşim? Kim kardeşyanın? Ya niye dibime giriyorsun? Menzilin var senin. Allah. Öldürecek ben. Beyinsiz. Öldü. Geliyor lan. Nereye geliyor oğlum? Herkesi öldürürüm. Geber. Heh, öldürdük. Allah. Papa bir yerine al. Neyse. Şirin değil. Artı dokuz kupa. Güzel. Ben ne ara bununla kırk dokuz kupa kastım ya. Brocuk'un görevi varmış. Arkadaşlar bir Brocuk'un görevini yapalım biz. Birazdan Savaşçı Bo ile oynamaya yeniden devam ederiz. Ama önce bir Brocuk'un görevini tamamlayalım. üç maç kazanmak zaten kolay bir şey. Hallederiz.
Arkadaşlar bu arada üç bin kupa kasmamda Tomar yedi yüz elli üç çok yardım etti. Tomar yedi yüz elli üç adında bir arkadaşım var. Yani oyun arkadaşım. Onun yüzünü falan bilmiyorum. Oyundaki karakterlerini falan biliyorum sadece. Tomar yedi yüz elli üç çok yardım etti. Ah öldüm. Tomar yedi yüz elli üç ama biraz da engel oldu. Biraz da engel oldu. Öyle bir şey de var. Düşman olduğumuzda öldürdü. Öyle bir şey var yani. Onu da diyorum. Ama onu da yapar yani. O kadar da olur. Öyle şeyler olur. Mesela ben de onu öldürmek zorunda kalıyorum bazen oyunlarda. Allahu Ekber diye dalacağım bak bunu. Allahu Ekber. Hay ananız. Arkadaşlar bu arada bu karakterler dojlanabiliyor. Allah. Onunu satayım, onu nasıl dojlayacağım? Hay ben sizin gelmişsiniz gel. Neyse. Olayı tamamen yanlış anlamışım ya. İki tane broç kız. Ağzınıza vurduk sizin oğlum. İki broç ağzına vurur. Bu bot mu lan? Benim takım arkadaşı bot olabilir mi acaba şu an? Bot dört koymuş adını. Bot olabilir mi? Bot olduğundan şüpheleniyorum o. Bak bot musun? Botsan söyle ağzına tükürürüm. Bot galiba. Çok rahat öldürdüm. Onu da öldürdü. Ananı satayım korktum. Allah. Tam öldü. Çok rahat yendik bunu. Artı dokuz kupa. üç bin altmış kupa oldum. üç bin yüz kupa da alacağım. Yakında. Bayağı kastım lan kupa aslında. Allah. Hamur. Hamur.
Allah öleceğim öleceğim öleceğim. Ay ay, ay satayım öldüm. Konuşamadım. Ya beyinsiz misin? Kaçsana. Aynen böyle kaçacaksın işte ya. Biraz profesyonel ol ya. Öldürdüm. Kim vuruyor? Allah. Bunu öldüremeyebilirim yalnız, bu bayağı güçlüdür ha. Tamam öldü. Bunu da öldürdüm. Easy ama cidden easy. Cidden easy oldu bu biraz. Artı dokuz kupa. üç bin altmış dokuz kupayım. İşte bu kadar basit. Şu videoyu çekeyim de resim yapacağım. Yok. Onu satayım, korktum lan. Korktum anasını satayım. Arkadaşlar bu arada bunun da saldırı tekniğini biliyorum. Mesafesini falan biliyorum bunun da. Çünkü daha önceden bu karakteri denedim. Yani bak mesela bunun da saldırı şeklini falan biliyorum. Yani saldırı şeklini burada öğrenmeye çalışsaydım kötü olurdu. Allah. Korona bulaşacak oğlum, yapma ya. Oğlum korona bulaştıracaksınız bana. Tövbe bismillah. Tremax. Uç. Hay satayım uç. Onu diyeyim burada. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Yok ölmüyormuşuz. Selamun aleyküm. Oraya kırabileceğini mi zannediyorum lan? Bir yüz atmalı mıyım acaba? Ya maksimum canıma bakacağım. Gelmeyin anasını satayım. Hay ben sizin.
Hay ben takım arkadaşımım. Kaçsana. He tamam, öldürdü, iyidir. Birinci olduk. Artı dokuz kupa aldık. He, görevini tamamladım bunda. Uf. Arkadaşlar bu arada karakterlerin rütbelerine bakın. on beşinci rütbe bam. on dördüncü rütbe bam. on üçüncü rütbe bam. on beşinci rütbe, on beşinci rütbe, on beşinci rütbe. onuncu rütbe, on birinci rütbe, dokuzuncu rütbe biraz düşük. beşinci rütbe bayağı düşük. on ikinci rütbe, onuncu rütbe, on birinci rütbe, on ikinci rütbe ve onuncu rütbe. Karakterlerin rütbeleri bayağı yüksek. Bir tek savaşçı Bo'nun rütbesi biraz düşük. Yani bayağı düşük. beşinci rütbe ne lan? Bir de dokuzuncu rütbe olan B mıdır nedir o vardı. Onun şeyi biraz düşük. Yani anladın siz, rütbesi biraz düşük. Onun dışında iyi. Neyse. Biraz daha oynayalım. Video on altı dakika olmuş lan. Neyse on sekiz dakika falan olsun da. Şu maçı da oynayayım. Ben video dışında oynarım zaten biraz. Karakterin rütbesini atlatmak için biraz oynarım. Birinci seviyede bile çok iyi bu karakter ya. Tabii kendi saldırı yöntemimi de biliyorum. Söylediğim gibi test ettim. Bunu üç yüz kere söylememe gerek yok gerçi. Çapa. Hmm. Hello neighbor, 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 neighbor. Hi hello neighbor'ının ağzına tüküreydim. Hello neighbor, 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 hello neighbor, neighbor, neighbor. Kazım Usta. Öldürdüm. Onda çok kolay oldu. Ve dokuz kupa da buradan alıyorum. Arkadaşlar bir dakika, şu savaşçı boyu altıncı rütbe yapmak istiyorum. Bu maç kısa sürdü zaten, bir şey olmaz. Video on dokuz dakika olacak olsa bile. Olsun, ben yine de oynamak istiyorum. Geberin lan! Hay ağzına tüküreyim.
Hay ağzına tüküreyim, tüküreyim, tüküreyim. Allah öldüm. Alman lazım onları oğlum. Oh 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 oh. Kaşlarınızı yok ettim adamları ya. Hesaplaşmadayız. Oradan vurabilir, haklı. Kazandık. Artı dokuz kupa be. Altıncı rütbe. İşte bu kadar. Neyse arkadaşlar, bu video